Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Age of War iki oynuyoruz. Ben bunun birine baktım, biri çok kötü yani. Grafikleri bayağı kötü. İkisi, bari iki oynayak diye düşündüm. Eski oyun diye. Öyle bir seri yapmayı düşünüyorum. Eski, eski oyunlar diye seri yapacağım. Öyle diyor. Burada yükseltiyoruz bak. yüz elli. Ne diyor? Al, her şey var burada. Dur bir şey bas. Bas bunu. Aa, vuruyor vuruyor. Yine buna bastık. Buraya bir bakayım ya. Buna göre atak, uzakçı, kalkan kuruyor. Kalkan, uzaktan vuran, bunlardan güçlendiriyor. Bayağı para yaptırıyor mu bu? Evet, bu adam öldükçe para yaptırıyor. Bunu basak ya. Bir de bunu basınca kilit açılıyor da. Açak. Bir tane basayım bundan. Ha, uzun sürüyor ama basmak. Bak bir tane bastık bunu. Aa, öldü lan. Adam yanardağ bastı ya. Arkadaşlar ben biraz oyun inceledim de. Bunu basarsak şey, e, X P gittiği için ev, e, evrim atlayamıyor. O yüzden basmayacağım. Bu uzakçı basacağım. Oyun sesi biraz fazla ya. Müziği kıs. Müziksiz oynayak. Müziği aç ya. Müzik kısa. Tam böyle daha güzel. Şu yükseltebiliyor mu bunu? Bas bari, hasarları az. Bence bunu direkt ilk bunu fulllek ya. Daha fazla altın versin. Bakayım. Ha, buraya gösteriyor. Yine yüz kırk, yüz, yüz yetmiş beş, altı yüzden fazla. Aslında birinci olduğu için. Buna hiç basmayacağım ya. Ha, bir tek hasarı var bunun. İlerleyek biraz ya. Bu sarmıyor. İki hız oynuyor. Bir tık hızlı olsun. Ha, böyle daha iyi. Bas bu da bunu. Bir tık daha mı hızlansın? Yok ya, böyle güzel. Nasıl vuruyor baksana ya. Bak bak, bir tane bastım eritiyor ya. Bak bak. Az vuruyor ama seri, seri vuruyor. Bak bundan basmış. Bekleyeyim biraz. Bas. Uzakçı. Ay, evrim atladım ha.
Karakteri açacak hemen. Bundan bas. Hem, hem tank savaşçı galiba ya. Canı var bundan. Bakayım bak canı da fazla mı? üç yüz can. dört yüz bir asker varmış burada. Bundan da bas. Bunu satacağım şimdi. Sat. iki bin T L istiyor lan. Biriksin para. Yıldırım bastı. Bu uzakçı bastı. Eritiyor baba, nasıl vuruyor? Baksana oğlum. Ta nereden atıyor oğlum bu? Kimini bekleyeceğim ben şimdi. Asker basayım mı? Kimini bekleyeyim çünkü. Kuleden vurması gerekiyor buraya. Hadi. Tamam. Bunun menzili kısa mı lan, vurmuyor. Bakayım, evet kısa yirmi üç diyor. Menzili de varmış. Bundan bas. Basmıyorum şu an ya. Asker gerekiyor. Bundan bas ya. Nasıl vuruyor babam bu? Bu da seri atıyor baksana. Bak fazla bu yirmi yirmi vuruyor. Diğerinde tavuk silah dokuz on vuruyordu. Bir kat daha da fazla vuruyor. Ama menzili kısa. Sen de bas bas. Bastık para kalmadı. Öleceğiz lan. Bunlar çok buraya bak. Bunlar hızlı bak, hızlı koşuyor bunlar. Uzakçı bas. Bak nasıl eritiyor. Eritiyor eritiyor. Seviye atladı. Şimdi bunu sat bakayım. Ne var? iki bin yüz yirmi santim yirmi iki vuruyor. Ama daha fazla vuruyor. Doğrusu. Bu iyi. Bas bundan. Lady açak. Büyücü. Bu ne oğlum? Adama bak be. Bak böyle bir de bundan bas. Bariyer. Kimse basmış mı? Yok. Bu da basmış aslında. Biraz hızlandırarak burayı. Hani iyi gidiyor. Baksana adam ölmüyor. O da bastı. Büyücüler uzakçı. Abi de tek sokak bayağı zayıf ya. Öldüremedim.
Şimdi geliyorlar. Ben para yükseltebiliyor muyum? Bunu bir bas. Bas şimdi bunu. Bunu bas, bunu bas. Bu ne yapıyor şimdi? Aa, mızrak atıyor bu. Bu uzakçı o zaman ya. Ay anasını gözü hepsi öldü. Bu büyücü bas. Bak nasıl vuruyorlar bak. Eritiyor eritiyor. Öldü direkt. Direkt yok oldu bak. Buna bak, büyücüler bayağı güçlü ya. Seviye atlamaz kaldı. O da bak mızrakçı bastı ya. Biraz sar vuruyor ya. Buraya gelsinler. Öldü mesela. O da ölecek. Öldü. Bak bundan basacaksın. Ben kuleye vuruyor. Bundan fazla bastım. Mızrakçı basmam gerekiyor mesela. Mızrakçı her şey nasıl vuracak? Bak tak, tak, nasıl vuruyor bak bak. Bir de buraya menzili atlıyorsun ya. Seviye atladı. Artık oyunu bitirmeye çalışsak mı ya? Ne var düzgün bir şey? Düzgün çok da bir şey yok ama. Bu ölsün. Bunu basacağım. Ya basmış. Şu an çok güçlüyüz baksana. üç binlik direkt bastım. Abi iki binliği basacağım ya, daha fazla alıyoruz. Yeni asker atacak. Ne, ne ya? Bunun canı çok fazla lan. Harbiden. dört yüz kadar var. Full tank için çok iyi. yüz altın ya. Bas bunu. Bas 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 bas. İyice bas. Bas. Oo, o zaman iki tane uzakçı var. Bunlar niye vurmuyor lan? Bunlar yakıcı mı oğlum bu? Yo. Asa var. Bas bunu. Harbi bunlar şey ya. Vuramasın da zaten. Bununla evet bunlar yakıcı yok. Ama fazla vuruyor baksana. İyi vuruyor iyi. Bas bunu. Yok ki. Güçlendirebiliyoruz mu? Oo, çok para istiyor. Ucuz yok mu? Varmış. Artık hızlı gidek ya. Hızlı hızlı attak seviye.
Baksana bak üstü üstü vuruyor. Üç tane yanında vuruyor. Ölecek bu da kuleye vuracaklar. Aa, vuramadım. Yok vuramayacak. Adam bundan basmış. Bunu sat. Bundan bas. Mükemmel oldu. Bostura oklar. Basak bununla yine. Baksana sen okçular tek basın yürütüyor. Tam nereden vuruyor? Bak bak nasıl vuruyor. Ama onu ne yürütüyor lan? Abi full ok spamlayacağım ya. Bunu basabiliyor mu? Bu seviye atladı. Ne oldu o? E, silaha geçtik. Aç bakayım. Top mu? Bas bakayım topu. Her birine birer tane basak. Oo, top uzaktan vuruyor. Bu top. Bu da uzak. Yakıcı bunu ilk, ilk bunu basacaktım ben ya. Yok silahları gösterler ya. Sat bunu ya. üç bin beş yüze bas. Bu ne oğlum? Tek mi atacak lan bu? Kaç vuruyor bu? altmış beş seksen beş arası vuruyor. yirmi menzil. Kaç? elli ile yetmiş çok fark yok. Ama iyi vuruyor. Adam ala çağda geri kaldı oğlum çağda. Oyunu bitiririz bu arada. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Sen bundan bas. Bunu bas. İki yer mi kaplıyor oğlum? O bir iki yer kaplıyormuş. Hadi. Yok seviye atladı ya. Bunu da sat. Yükseltebiliyor muyum? Yok yükseltemiyor. Seviye atladığı için bizi ittirdi. Bas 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 bas. Of yok etti direkt. Bak nasıl vuruyor. Bak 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 bak. Hadi. Vuruyor vuruyorsun. Bak bayağı vurduk. Ya hiç vurmadık oğlum. Can hiç gitmedi. O bastı. Ya bundan. Seviye atlayacağız. Kaç istiyor? üç bin işte. üç bin biriktirek o zaman.
Baksana oğlum. Bu da top basıyor. Abi bizim hasarımız daha da fazla. Bunu hasarı yükselttik ya. Bir yükselttik. Geliyorsan. Bas bas. Uzakçı bas. Uzakçılar değil, top var mı? Biraz uzakçı basmayacağım ben. Top kaç bu? otuz beş altmış, otuz elli beş mi? Bunu basak ya. Bak bu menzil daha, daha da fazla. Seviye atladı. Şimdi bak tank basıp oyunu bitiriyorum. Bas tank bastım. Bunlar. Bas bastım bastım. O da uzun seviye atladı ya. Hadi. Hadi. Bitiyor oyun vallahi bitiyor. Bitiyor oyun, oyun bitiyor. Abi bunu salayım. Artık diğer seviyede göstereyim ben size. Burada bıraktım da. Hay, alıyoruz mu? Yok ya. Seni biri bıraktım ya. Tamam öyle güzel oldu. Sat bakayım seni. dört binlik varmış. Ölsün o. Vursun ya biraz, sıkıntı yok. Bastım ben. Eriteceğim zaten. Bak yakın görüyor musun fazla? O on on falan vuruyor, biz kaç vuruyoruz? Bunu çok vuruyor. Bu menzil kısaymış ya. Kaç? yirmi. Bu da yirmi. Hasar yemek olsun. Bak bundan mı basayım ben ya? Hangisi uzak? Bu uzak. yirmi üç, bu yirmi iki. Buna bas. Bu da iki yer kaplıyormuş lan. Ne atıyor? Bomba mı atıyor? Yakından bıçak, uzaktan bomba atıyor. Eritiyor baksana ya. Ben oyunu bitireceğim. Daha basmayayım bunu. Seviye atladı. Oo, büyük canavar çıktı lan on bin. Cana bak. Oo, on altı bin beş yüz diyor. Bak, bütün her şeyi basıp her şeyi satıp onu mu alsam de. Kilitli beş bin lira. Çok aslan mı canım? Canı bin bunun.
O canı harbiden bir. Hangisi uzakçı? Bas bundan bir tane. yirmi bunu uzakçı, bu uzakçı. Bundan bas. Yeter nasıl eritiyor bak bak. bin canlı eritiyor. O kaç canlı? dokuz yüz elli can. Ama daha fazla para. Bak nasıl eritiyor. Bu yeni teknolojiye geçmiş. Gerek yok bize. Göstereyim ben size. Saat hepsi. beş binliği basak. Basık evde bunlar var. Bir beş bin lira kaldı. Ben de basayım. Hepsi yok oldu onun. Kısım çok vuruyor. Direkt kaçamıyorsun ya. Garanti ölüyor. Para biriktirip direkt on binliğe basıp oyunu bitirmem gerekiyor. Bundan bundan bas. Bir de bundan bassak. Buna göre yapayım. Tank, hem tank hem, hem tank bir uzakçı. Bundan bundan bas. Bak bu adam buna bas. Ölmüyor oğlum. Bak bundan bastım. Bir içerisine basayım. Hepsi öldü. Bunu şey yapacağım ya. Bir saklayacağım. Boss'ta fight'ta son vuruşta bunu basıp da önüne atacağım olsun. Tek mi atacak lan bu? Allah altı yüz bin dört yüz arası vuruyor. Tek atacak galiba. Çeyrek canı var. Geliyorlar. Ha bu yavaş sürüyor ya. Bu çok karakter çok hızlı ya. Baksana. on bir hız diyor. Az bir tane. Ben ne yapak biliyor musun? Bunlar ölsün burada. Önden bunları basacak, sonra arkadan bunu basacağız. Bak. Kaç yer kaplıyor bu? İki yer kaplıyor. Bas. Bas bura bas. Çıkıyor bak çıkıyor. Bu ne oğlum? Adam yok ediyor. Bak bak deprem deprem şeyi veriyor. Ölmez lan direkt. Oğlum on altı bin canı var, ölmez ya. Tek mi atacak lan? Kaç vuruyor oğlum? iki yüz seksen sekiz. Oyun bitti ya. Kolaydı bu. Bak bak tek mi atacak? Yok iki vuracak galiba. Üçüncü vuruşu. Bitti. Kolaydı.